Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı beşinci sınıf Bilişim Teknolojileri ve Yazılım dersi ikinci dönem ikinci yazılı soruların çözümüyle beraberiz. İsterseniz hemen ilk soruyla başlayalım. Arkadaşlar bu sınavımızda daha çok Scratch'a yönelik, Scratch programına yönelik sorular var. İlk soruda aşağıda verilen numaralı alanlar hangisinde doğru olarak verilmiştir? Görüyorsunuz arkadaşlar. bir numaralı alan, iki numaralı alan ve üç numaralı alan. Baktığımız zaman burada arkadaşlar bir numaralı alan sahnedir. Sahne. iki numaralı alan blok paketidir. Blok paketi. Ve üç numaralı alan da kodlama alanıdır arkadaşlar. Böyle olursa cevabımız D seçeneği oluyor. İkinci soruya baktığımız arkadaşlar aşağıda verilen kod bloğunda hangileri kullanılmıştır? Baktığınız zaman arkadaşlar veri, veriyi görüyorsunuz. Ee, verilerin kontrolü ve tabii ki algılama. O yüzden cevabımız C seçeneğidir. Arkadaşlar üçüncü sorumuzda e, C ve D seçenekleri ekranımıza sığmadığı için hemen birazdan bakacağız. üç. Yanda verilen karakterin sürekli olarak bir saniye aralıklarla on adım atıp merhaba diyerek ilerlemesini ve kenara geldiği zaman geri dönmesini istiyoruz. O zaman arkadaşlar şimdi, e, sürekli olarak, sürekli olarak hemen yazacak olursak sürekli olarak bir saniye aralıklarla on adım. Evet, buraya kadar sıkıntı yok. Daha sonra merhaba diyerek E, kenara geldiği zaman arkadaşlar bunu unutmayalım. Kenara geldiği zaman, kenara geldiğinde tekrar geri dönmesi doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi sürekli tekrarlaması, on adımda, e, ilerlemesi birer saniye aralıklarla merhaba de ve kenara geldiysen yine dön, yani sekme. Şimdi burada arkadaşlar baktığımız zaman daha çok B seçeneğinde var. Hemen, e, C ve D'ye baktığımız zaman, e, bakalım. C ve D seçeneklerinde sürekli tekrarla on adım. Evet, bir saniye merhaba, e, diye düşün demiş. Hayır, merhaba diye düşün değil, merhaba de. Yine D'ye bakalım. on defa tekrarla ama sürekli olması gerekiyordu. Yani burada cevabımız daha çok B seçeneği, sürekli tekrarla, on adımda git, on adım git, bir saniye bekle, merhaba de ve kenara geldiysen sek yine soru, e, olarak cevabımız B seçeneği.
Dördüncü soru arkadaşlar, aşağıdaki araçlardan hangisi kuklamızı kendimizin oluşturmasını sağlar? O da arkadaşlar biliyorsunuz B seçeneğindeki bu e, imleç, daha doğrusu fırça işareti. Bu da yine kendimizin oluşturmamızı sağlar kuklamızın. Cevabımız B seçeneği. beş. Yandaki bloğun görevi hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Evet arkadaşlar, yandaki bloğumuzun görevi tıklanınca burada A yeşil bayrak tıklandığında kod bloklarını çalıştırır arkadaşlar. B yazı yazdırır. Evet arkadaşlar. C ko-, çalışan kod bloklarını durdurur. Hayır. D kılık değiştirir. Hayır. Cevabımız B seçeneği. Altıncı sorumuz, aşağıdaki verilen yönlerin hareketi yanlış olanı hangisidir? Arkadaşlar burada A'da e, yukarı doğru Y'yi on artırır. Doğrudur arkadaşlar. B e, Y'yi on azaltır. Doğrudur arkadaşlar. X'i on artırır. Doğrudur arkadaşlar. D Y'yi eksi on artırır. Hayır arkadaşlar, cevabımız D seçeneği. Yedinci soru arkadaşlar, bir karakterin tam olarak sahnemizde görünmesi için aşağıda verilen hangi X ve Y değerleri içerisinde bulunması gerekmektedir? Buradaki değerlerimiz biliyorsunuz X'de Y'de sıfır olması gerekiyor. Yani cevabımız D seçeneği. Sekizinci soruda arkadaşlar, karakterimizi sahnede sağa doğru döndürmek istiyorsak aşağıdaki taşlardan hangisi seçilmelidir? Sağa doğru döndürmek istediğimizde doksan derecelik bir dönme e, gerekti bize. Tabi burada baktığımız zaman arkadaşlar doksan yönünde dön dediğimizde sağa doğru dönecektir. O yüzden cevabımız C seçeneği. Dokuzuncu soruda arkadaşlar, Scratch programında sahne ne anlama gelmektedir? Sahne tabii ki bizim tasarladığımız karakter hangisi ise onun alanıdır. Daha doğrusu hareket alanıdır. Hemen baktığımız zaman A kullanılan blokların bulunduğu bölümdür değil arkadaşlar. B tas- tasarladığımız karakterin hareket alanıdır. Evet arkadaşlar. C blokları çekip bıraktığımız yerdir. Hayır. D yazı yazabildiğimiz bölümdür. Hayır arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Onuncu sorumuz arkadaşlar. Yanda verildiği gibi puan adında bir değişken oluşturmak için aşağıdaki bölümlerden hangisi kullanılmalıdır? Baktığımız zaman puan adında bir veri de- değişken adı üzerinde B seçeneği arkadaşlar. on birinci soru. Aşağıdaki kod bloklarından hangisi yanda verilen kedi karakterinin iki saniye boyunca uçuşa sözlerini söylemesini sağlayan kod bloğudur?
Evet arkadaşlar, tabi burada uçuşa sözlerini söylemesi demek düşünmesi anlamında görüyorsunuz. Baktığınız zaman uçuşa A şıkkında uçuşa diye düşün iki saniye. Evet, bu olabilir. Zaten baktığımız zaman B'de uçuşa diye düşün. Sesi beş birim yükselt. Haber bir alakası yok arkadaşlar. O yüzden cevabımız A seçeneği. on ikinci soruda bir pinball oyununda çubuğun sürekli farenin gittiği yönünde hareket etmesi için hangi kod bloğu gereklidir? Arkadaşlar farenin gittiği yönde hareket edebilmesi için X ve Y, e, farenin X'i, Y'nin X'i noktasına git komutunu vermemiz gerekiyor tıklanınca. Tabii bunu da bir de sürekli tekrarla komutuyla. O yüzden diğerlerine baktığımız zaman C zaten alakası yok. yüz seksen derece dön diyor. On adımda git, alakası yok. Yani cevabımız A seçeneği. Arkadaşlar on üçüncü sorumuzda bir algoritma var. bir, iki, üç numaralı yerlere gelmesi gerekenler aşağıda hangisidir? Cevaplarımıza birden bakacağız. Şimdi bir numaralı e, algoritmada verdiğimizde pikniğe gidilecek. Sonra e, iki numaralı algoritmada sorduğumuz soru üzerine evet ve hayır'a doğru yönleneceğiz. Ve üçüncü algoritmada da tabii ki burada da sonlandıracağız. Hemen baktığımız zaman e, cevaplara. A'da bir dur. Hayır arkadaşlar, bir de başlaması yani start alması gerekiyor. İkinci e, yere geldiğimiz zaman e, yağmur yağacak mı sorusu. Evet ise pikniğe gitmekten vazgeçeriz. Hayır ise pikniğe gideriz. Ve üçüncüsü de dur olacak. O yüzden baktığımız zaman B seçeneğindeki bir başla, iki yağmur yağacak mı, üçte ise dur algoritması olması gerekiyor. Arkadaşlar on dördüncü sorumuzda aşağıda numaralandırılmış butonların işlevleri aşağıdakilerin hangisinde doğru bir sıralamayla verilmiştir? Şimdi baktığımızda bir, bir e, kopyasını çıkart olması gerekiyor. Kopya iki, e, sil ya da kes, üç büyült, büyült ve dört de küçült olması gerekiyor. O yüzden baktığımız zaman B şıkkında kopyasını çıkart, sil, büyüt ve küçült. O yüzden B seçeneğimiz doğru cevabımız. Arkadaşlar on beşinci soru sizin için gayet basit bir soru. Algoritma aşağıdakilerden hangisi değildir diyor. Baktığınız zaman mantık, plan, çözüm adımları olur ama E B A değildir. Cevabımız D seçeneği. on altıncı soru. Akış şemaları algoritmaların daha anlaşılır olmasını ya da basitleştirilmesini sağlayan geometrik şekillerdir. Aşağıdakilerden hangisi bu şekillerden biri değildir? Olmayanı soruyor arkadaşlar. Baktığınız zaman dikdörtgen, paralel kenar, elips, e, bunlardandır ama üçgen değil arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği.
on yedinci soruda Kübra balık yakalama oyununu bilgisayarında yazdığında küçük balıkların sadece sağa sola gittiklerini, kendi etrafında yüzemediklerini fark etmiştir. Kübra bunun için aşağıdaki seçeneklerin hangisini kuklasında uygulamalıdır arkadaşlar? Kendi etrafında yüzebilmeleri için D seçeneğindekini uygularsa sadece sağa sola gitmez, aynı zamanda kendi etrafında da yüzecektir. O yüzden cevabımız D seçeneği. on sekizinci soruda arkadaşlar, Scratch programında hazırlanmış bir oyunda sahnedeki karakter bir şarta bağlı olarak hareket ediyorsa aşağıdaki kodların hangisi kesinlikle kullanılmıştır? Şimdi bir şarta bağlı olarak kullanılması burada arkadaşlar, eğer e, şart ise kelimesini, daha doğrusu e, kodlamayı kullanırsak burada e, da tabii ki bir şarta bağlı olarak hareket etmesini sağlar. O yüzden C seçeneğindekini uygulamamız gerekiyor. on dokuzuncu soru arkadaşlar. Aşağıdaki resimde karakterimizin koordinat düzleminde eksi seksen, eksi elli koordinatlarına gittiğinde şekilde belirtilen rakamlardan hangisinin olduğu bölgede yer alır? Şimdi baktığımız zaman e, X ve Y koordinatları arkadaşlar. Zaten merkez biliyorsunuz sıfır sıfırdır, yani X ve Y. Şimdi X koordinatında e, sola doğru gidilince eksiye düşmektedir. Yani sol eksi, e, sağ artıdır. Y koordinatında da e, aşağıya doğru inildikçe eksi, yukarı doğru çıkıldıkça artıdır. Şimdi buna baktığımız zaman ikisi de eksi değer gösterdiği için dolayısıyla eksi ve eksinin olduğu üç numaralı koordinat bölgesi olacak. Yani cevabımız C seçeneği. yirminci ve son sınav sorumuz. Scratch programında aşağıdaki kodları yazdığımız zaman aşağıdakilerden hangi şekli ortaya çıkmış olur diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımda tıkladığında e, dört defa, yani demek ki bu e, dört köşemizin olduğunu bir defa A ve D'yi eliyoruz. yüz adım eşit bir şekilde olduğundan yüz adım, şimdi arkadaşlar eşit bir şekilde biliyorsunuz e, dikdörtgenin kenar uzunlukları eşit olmadığı için e, biri yüz adımdaysa biri, örnek veriyorum şurası yüz adımdaysa burası örneğin yüz yirmi adımda olması gerekiyor ama e, eşit bir şekilde yüz adım, yani burası yüz ise karede yine yüzdür, yine yüzdür ve yüzdür. O yüzden cevabımız C seçeneğidir. Arkadaşlar sınavımız, bilişim sınavımız burada bitti. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım sınavda yüksek not alırsınız. Abone olup beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Başarılar.